Evet arkadaşlar, şimdi e, bugün bir fail daha yaşadık. Pazar hatalarını çekmeye devam edeceğim. E, memlekette dolandırıcı maalesef ki bitmiyor. E, üzgünüm. Şimdi şu arkadaş, şu gördüğünüz şu arkadaş P M attı. E, V B var çantamızda. Hatta açılıyor mu? Evet bak. E, inimiz açılıyor. V B ile takas istediğini gösterdi. Görüyorsunuz şu an iteme bakamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. E, confirm gördüğünüz gibi trade'de kaldı. Bu arkadaş geldi ve kilitledi. Pazardaki failleri çekmeye devam edeceğim. Yani herkesten artık herkesin bunlardan haberi olsun. Nasıl olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Nasıl yaptığını da bilmiyorum. Şu an e, V B üzerimizde gözüküyor. Aslında V B ve altmış beşi trade'e koymuştum. Ondan sonra yaptı nasıl yaptıysa. E, videoyu şeyi tamam P C kilitlediği için telefondan çekme gereği duydum. Yani bu da fail olarak dursun.